Hoş geldiniz. Bugün 2025 yılının son günleri piyasada şu an 3 ana dinamik hakim. Birincisi, Fed'in şahin indirimi sonrası likiditenin güvenli limanlara kaymasıyla oluşan makro baskı. İkincisi, Total 3 yani altcoin piyasasının 1 trilyon dolarlık dev direnç altında teknik olarak sıkışması. Üçüncüsü ise sermayenin artık spekülasyondan ziyade yapay zeka ve gerçek dünya varlıkları gibi kanıtlanmış anlatılara yönelmesi. Bu süreçte disiplinli risk yönetimi artık bir seçenek değil, bir zorunluluk. Kasım 2025 enflasyon verileri piyasada karışık bir etki yarattı. Yıllık tüfe %3,1 ile beklentilere yakın gelse de çekirdek enflasyonun %3'te direnç göstermesi Fed'i endişelendiriyor. Aralık ayındaki 25 baz puanlık faiz indirimi Fed'in verilere sıkı sıkıya bağlı kalma vurgusu nedeniyle piyasa tarafından şahin bir adım olarak algılandı. Bu durum risk iştahını baskılayan en temel unsurdur. Kripto piyasasının yapısı artık kalıcı olarak değişti. Eski döngülerdeki her şeyin aynı anda yükseldiği spekülatif rallilerin yerini kurumsal, seçici ve regülasyon odaklı bir büyüme aldı. Bernstein projeksiyonları 2025 sonunda toplam değerin 7,5 trilyon dolara ulaşabileceğini öngörüyor. Özellikle kenarda bekleyen 300 milyar dolarlık stablecoin likiditesi makroekonomik netlik oluştuğunda harekete geçmek için pusuda bekliyor. Altcoin'lerin kaderi 1 trilyon dolarlık bu sınırda çizilecek. Total 3 grafiğine baktığımızda 2023 ve 2024 yıllarındaki kırılım paternlerine çok benzer bir yapıda olduğumuzu görüyoruz. Bu seviyenin kalıcı olarak aşılması 2021'i aratmayacak güçlü bir altcoin sezonunu tetikleyebilir. Ancak şimdilik bu direnç önümüzdeki en büyük engel olarak güncelliğini koruyor. Sermaye akışında net bir kaliteye kaçış izliyoruz. Bitcoin dominansının %58,4'e yükselmesi altcoin'ler üzerindeki baskıyı arttırıyor. Altcoin sezonu endeksi 100 üzerinden sadece 19 puanla aşırı düşük seviyede. Özellikle Ethereum'un Bitcoin karşısındaki zayıf performansı geniş tabanlı bir rallinin önündeki en büyük engellerden biri olmaya devam ediyor. Trendi gürültüden ayırmak için Thiessen T3 ve Bollinger Bandlarına odaklanıyoruz. T3 hareketli ortalaması matematiksel yapısıyla hatalı sinyalleri filtreleyerek bize daha temiz bir yön sunuyor. Bollinger Bandlarındaki daralma ise volatilitenin iyice düştüğünü ve çok yakında sert bir fiyat hareketinin kapıda olduğunu fısıldıyor. Bill Williams'ın Alligator göstergesi piyasanın şu an pusuda olduğunu teyit ediyor. Aralık 2025 itibarıyla çizgilerin birbirine sıkça dolanması piyasanın uykuda olduğunu ve büyük bir av yani yeni bir trend öncesi güç topladığını gösteriyor.
Avın hangi yöne başlayacağını makro veriler belirleyecek. Piyasa artık tek bir blok değil. Yapay zeka sektörü Tao ve Near gibi projelerle liderliği göğüslüyor. Diğer yanda Lynch ve XRP bankacılık entegrasyonu ve varlık tokenizasyonu yani RWA anlatısıyla gücünü koruyor. Solana 200 dolar direncinde takılırken Ethereum ise ETF akışlarıyla dip arayışını sürdürüyor. Duygulara baktığımızda aşırı korku seviyelerindeyiz. Ancak unutmayın, tarihsel olarak bu seviyeler zayıf ellerin elendiği kapitülasyon anlarıdır. Aşırı korku genellikle sağlıklı bir tersine dönüş için zemin hazırlar. Piyasa en karanlık göründüğü anlarda fırsat sunar. Savaş alanının haritası net. Bitcoin için 80 bin dolar kale, 100 bin dolar ise ana hedeftir. Ethereum 2800 dolar desteğini korumalı, Solana ise 205 dolar direncini kırmalıdır. Total 3'te 1 trilyon doların aşılması 2026'nın ilk çeyreğinde yönü tayin edecek anahtardır. Bu piyasada kar etmekten önce sermayeyi korumak gelir. Anıl Özekşi tarafından geliştirilen MOST gibi dinamik stop loss araçları veya PMEX gibi volatilite duyarlı göstergeler disiplini korumanızı sağlar. Unutmayın, bu piyasada en büyük silahınız stratejinizdir. Önümüzde iki yol var. Boğa senaryosunda Bitcoin 90 bin üzerinde tutunur ve altcoin rallisi başlar. Ayı senaryosunda ise enflasyon baskısıyla 1 trilyon direnci geçilemez ve Bitcoin 80 bin doların altına sarkar. Her iki duruma da hazırlıklı olmak profesyonelliğin gereğidir. 2025 yılı kriptonun finansal sistemle tam anlamıyla bütünleştiği bir olgunlaşma yılı oldu. Spekülatif köpük temizlendi ve sahne artık gerçek kullanım alanlarına hazır. Fazla verinin değil, doğru bağlamın peşinde kalın. <clears throat> Dinlediğiniz için teşekkürler.